Babanın etkisiyle mi girdin ajansa?
Yo. Feris Hanım sayesinde girdim. Tanışmanı çok isterdim.
Tanışalım.
Ha, Amerika'da dönsün mutlaka. Şu an HBO ile çalışıyor. Hayallerinin peşinden gitti.
Ha, ne güzel yapmış.
Hı hı. Menajer evreni tamamen başka bir evren Sinan. Nasıl biliyor musun? İçindeyken bile sanki içinde olduğunu hissetmiyorsun kesinlikle.
Bayağı Matrix gibi.
Ha evet. Kendi gerçekliği var. Şimdi ben bu mesele üzerine birkaç gündür düşünüyorum. Daha iyi anlamaya başladım. Bu kapı benim hayatımı değiştirdi. Kaybetmeyle baş etmeyi öğretti. Babamı buldum. Aşık oldum.
Dicle.
Hı.
Ya istersen dönelim.
Hayır Sinan. Gireceğim. Bir sorun yok. Sadece bu kapıdan ilk defa bir müşteri olarak gireceğim de o biraz tuhaf geldi. Tamam.
Sevim karakteri için de konuşuruz değil mi? Ya o karakterin gerçekçi olması çok önemli benim için. Ya hem 60 yaş üstü karakter hem de çok cüretkar sahneleri var.
Türkiye'nin en büyük ajansı burası Sinan. Hepsini halledeceğiz. Hiç merak etme. Hadi gel.
Mersi tatlım.
Öyle bakarsın işte. Sen daha dur. Biz hele bir Gürgen'i ikna edelim de.
Edeceğiz. Edeceğiz. Hiç merak etmeyin, edeceğiz. Emrah bak buralar sende. Yani sizde, tamam mı?
Tamam Çınar Bey, sözleşmeyi nasıl aldıysak buraları da bekleriz biz.
Sen bana böyle trip at Emrah. Böyle trip atmaya devam et Emrah. Gelince konuşacağız bunları Emrah.
Her şey bitince bunu bir tokatlasak mı? Bunun yanaklar çok güzel tokat alır. Böyle löp löp oturur evde.
Selam.
Dicle'ciğim hoş geldin.
Hoş bulduk Çınar Bey.
Kas direktörümüz çalışmaya başladı mı bile?
Başladık, <laughs> evet.
Merhaba Kıraç Bey.
Merhaba, merhaba Sinan. Dicle'cim bizim çıkmamız lazım. Haberleşiriz.
Ha tamam. Tamam, kolay gelsin size o zaman.
Görüşürüz. Kolay gelsin. Hadi. Hadi.
Bye. Selam Bekir abi.
Aa, Dicle hoş geldin. Geri mi döndün sen?
Hoş bulduk. Yok Bekir abi, dönmedim. Sinan benim okuldan, sınıftan arkadaşım, yönetmen. Onun filminin kas direktörü oldum.
Ne güzel, çok hemen iş buldun ya. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim Bekir abi.
Filmin adı ne? Yani bilelim, eşe dosta reklamını yapalım diye söyledim.
İskele.
İskele. Güzel bir isim. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Çok.
Bizimkiler yukarıda mı, terasta?
Terasta, terasta. Hava sıcak, hep terastalar.
Anladım, tamam biz bir bakalım.
Tamam.
Tamam.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Görüşürüz.
Heh. Evet, şöyle diyelim. Ego Ajans'tan ayrılan menajer Dicle Ertem, İskele filminin kast direktörü oldu. Evet.
Ne diyorsun ya? Barış nasıl yapar böyle bir şey?
Kıraç Bey'in kesin talimatı. Biz hiçbir şey söylemiyoruz. Barış bu durumla kendisi yüzleşecek.
Ben siz neler konuşuyorsunuz bakayım burada?
Hoş geldin.
Selam, hoş buldum.
Merhabalar, Sinan ben.
Merhaba Emrah, ben de.
Memnun oldum.
Gülün.
Memnun oldum.
Ne yapıyorsunuz?
Ya Dicle açıklayabilirim. Ben istemedim. Kendiliğinden gelişti.
Ne oldu, bir şey mi oldu?
Ben artık senin asistanın değilim. Feride Hanım'ın asistanıyım.
Sen buna mı takıldın? Sen deli misin? Ne güzel işte, bu senin için bir fırsat. Hem tecrübe olur hem maaşın devam eder.
Ama seni yalnız bırakacağım.
Sen beni hiçbir zaman yalnız bırakmadın, bırakmayacaksın da. Zaten biz şimdi Sinan'la kastı neredeyse bitirdik. Evet, bitirdik gibi bir şey.
Evet.
Ne var ne yok? Var mı bomba haber?
Barış olayı.
Barış olayı?
Hangi Barış olayı?
İşte Emrah dedi ya Barış olayı diye.
Barış olayı, Barış olayı.
Bu Kıbrıs Barış Harekatı var ya canım, o film olay olacak diyorlar Dicle film için. Ecevit rolü için de bizden öneride falan bulunmamızı istediler ondan dolayı.
Aa, ben duymadım. Sen duydun mu?
Yo, kim çekiyormuş?
Gül'ün, Meral kim çekiyordu?
Bu.
Neydi o yönetmenin adı? Sen de biliyorsun ya.
Benim de aklımda gelecek dur.
Neydi dur. Gül'ün.
Dur, not aldım ben de.
Gel bakalım benim bir tanem, gel bakalım.
Feride Hanım!
Feride Hanım. Bak Miro bir.
Ah, Feride Hanım.
Aa! Ay Dicle'm geldi. Ay Dicle gelmiş.
Hemen geldim.
Canımın içi gelmiş.
Nasılsınız?
Bir tanem hoş geldin Dicle.
<laughs> Hoş buldum.
Merhaba, siz de hoş geldiniz.
Mirocuğum.
Miro neredesin? Gel, gel hop yap. Hop yap buraya. Hadi. Oo.
Aferin.
Bak kim geldi Miro, gördün mü?
Mirocuğum.
Bak Dicle'cim geldi, Dicle'cim geldi.
Hemen tanıştırayım Sinan. Feride Hanım, Sinan benim okuldan, sınıftan arkadaşım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, memnun oldum.
Ben de. Oo, oo sevgili topu.